Nihat Hatipoğlu, Rabbimin rahmetini isterim. H.Z. Peygamber zamanında, Sulebe isimli bir delikanlı, mescide son derece bağlı bir hayat yaşıyor. Bir gün Peygamberimiz bu delikanlıyı bir yere gönderir. Delikanlı giderken, bir kapı aralığında yıkanan çıplak bir kadın görür. Bir an gözünü alamaz, sonra utanır. Hazreti Peygamber'in yanına da gidemez. Kendi kendine şöyle der: ben harama bulaşmış bu gözle Peygamberimize nasıl bakacağım? Genç, Efendimizin yanına gidemez. Medine'yi terk edip dağa çıkar. Peygamberimiz, Cebrail'in bilgilendirmesi üzerine Hazreti Ömer'e ve Hazreti Selman'a bu delikanlıyı bulmak üzere tarif edeceği yere gitmelerini emreder. İki sahabe yola çıkar. Bir çobana rastlayıp bu delikanlıyı sorarlar. Çoban der ki, siz herhalde gece yarıları mağaradan çıkıp haykıran delikanlıyı arıyorsunuz. O genç cehennemden kaçıyor. Hazreti Ömer merakla sorar, sen bu delikanlının cehennemden kaçtığını nereden biliyorsun? Çoban der ki, bağırmasından. Ya Rabbi, senden utanıyorum, günahımdan utanıyorum, diye bağırıyor. Hazreti Ömer ve Hazreti Selman, delikanlıyı yakalar ve ikna ederler. Hazreti Ömer genci, Peygamberimiz namazdayken mescide getirir. Efendimiz, delikanlıyı yanına çağırıp neden gittiğini sorar. Genç adam, günahlarından utandığını söyler. Peygamberimiz, Bakara suresinin 201. ayetini oku, der. Delikanlı, efendim günahım daha büyük. Peygamberimiz, Allah'ın ismi, günahlarından daha büyüktür, buyurur. Sulebe eve döner ama hastalanır. Peygamberimiz, delikanlının evine gider. Delikanlının başını dizine koyar ama genç adam, bu günahkar başı, mübarek dizinizden indirin, o buna layık değildir, der. Peygamber Efendimiz, canın bir şey istiyor mu? Diye sorar. O der ki, Rabbimin rahmetini isterim. Hazreti Cebrail bu gencin affedildiği haberini getirir. Efendimiz bunu haber verir. Delikanlı gözleri nemlenerek vefat eder. Efendimiz, delikanlıyı gömerken binlerce meleğin onun için geldiğini söyler. Bir haram bakışın hesabını verirken bu kadar zorlanan genç bir yürek ile günaha bunca dalmışken bunun umurunda olmayan on binlerce yüreği nasıl aynı terazide tartacaksınız? Gece yatağına girdiğinde Ayet el Kürsi'yi oku. Ebu Hüreyre anlatıyor, Resul-i Ekrem beni Ramazan'da toplanan fitreleri korumakla görevlendirmişti. Bir gece bir adam geldi, yiyecekleri avuçlamaya başladı. Adamı tuttum ve, vallahi seni Peygamber Efendimizin huzuruna götüreceğim, dedim. Adam, ben çok fakir biriyim, deyince ona acıdım ve bıraktım. Sabahleyin Allah'ın elçisi, Ebu Hüreyre, dün gece tutsağı ne yaptın? Diye sordu. Ben de, ya Resulullah, ihtiyaç içinde bulunduğunu, çocukları olduğunu söyleyince haline acıdım ve serbest bıraktım, dedim. Peygamber Efendimiz, o sana yalan söyledi, tekrar gelecek buyurdu.
Efendimizin bu sözü üzerine onu gözetlemeye başladım. Adam geldi ve yine yiyecekleri avuçlamaya başladı. Ona, ben seni Allah'ın elçisinin huzuruna çıkaracağım, dedim. Adam, ne olur beni bırak, gerçekten yoksul biriyim. Beni bırakırsan bir daha gelmem, dedi. Ben de acıdım ve onu salıverdim. Sabah olunca yine Resulullah, Ebu Hüreyre, dün gece tutsağı ne yaptın? Diye sordu. Ben de, ey Allah'ın elçisi, bana yine ihtiyaç içinde bulunduğunu, çocukları olduğunu söyledi. Ben de acıdım ve onu bıraktım, dedim. Efendimiz gülümsedi ve, o sana kesinlikle yalan söyledi, tekrar gelecek buyurdu. Ben de yine gelmesini bekledim. Gerçekten de geldi ve yine gizli gizli yiyecekleri avuçlamaya başladı. Onu tekrar yakaladım ve, seni mutlaka Peygamber Efendimizin huzuruna çıkaracağım, dedim. Bu defa bana, beni bırakırsan sana çok faydalı sözler öğretirim. Gece yatağına girdiğinde Ayet el Kürsi'yi oku. O zaman Allah senin yanına devamlı bir koruyucu verir, sabaha kadar da şeytan sana yaklaşamaz, dedi. Öğrettiği cümleler üzerine onu salıverdim. Sabah olunca Peygamber Efendimiz, tutsağı dün gece ne yaptın? Dedi. Ben de, ey Allah'ın elçisi, o adam bana fayda verecek bazı sözler öğreteceğini söyleyince onu serbest bıraktım, dedim. Efendimiz, neymiş o sözler? Diye sordu. Ben de, yatağına girince, Allahu la ilahe illa huvel, hayyül kayyumu başından sonuna kadar oku, o zaman Allah senin yanına devamlı bir koruyucu verir, sabaha kadar şeytan sana yaklaşamaz, dediğini söyledim. Efendimiz, kendisi yalancı olduğu halde bu sefer sana doğru söylemiş. 3 gecedir kiminle konuştuğunu biliyor musun Ebu Hüreyre? Hayır, bilmiyorum ya Resulullah, dedim. O şeytandı, buyurdu. Büyüklerin duaları. İmam-ı Azam'ın duası. Allah'ım Esma-i Hüsna'yla yalvarıyorum. Allah'ım, sen lütufkarsın, duayı kabul edersin, müminsin, koruyucusun, meliksin, büyüksün, suret verensin, her şeyin sahibisin, verensin, alansın, meliksin, yücesin, tesbih edensin, şereflisin, yaşatansın, öldürensin, güçlüsün, apaçıksın, senden senin rızanı ve cenneti istiyorum. Allah'ım sen dirisin, hannansın, halimsin, yumuşaksın, övülmüşsün, hakimsin, koruyucusun, hasipsin, senden rızanı ve cenneti istiyorum. Allah'ım sen daimsin, deyyansın, dafisin, dünya ve ahiret hususunda kaçındığım şeyleri benden uzak tutmanı, rızanı ve cenneti istiyorum. Allah'ım sen Rahmansın, Rahimsin, Rabsın, Raufsun, Rahimsin, Raziksin, Rezzaksın, beni umduğum ve ummadığım yerlerden rızıklandır, senden rızanı ve cenneti istiyorum. Allah'ım sen selamsın, semisin, işitensin, duamı işitir, gizli ve aşikar yaptığım işleri bilirsin, benden yüz çevirme, beni tüm kötülüklerden koru, senden rızanı ve cenneti istiyorum ya Rabbi.
Bir ayet. Allah'a ve Resulüne itaat edin ve birbirinizle çekişmeyin. Aksi halde başarısızlığa uğrarsınız ve kuvvetiniz yok olur gider. Sabredin, şüphesiz ki Allah, sabredenlerle beraberdir. Bir hadis. Sizden biri sakın Müslüman kardeşinin pazarlığı üzerine pazarlık yapmasın ve nişanlısına talip olmasın. Bir sevap. Allah rızası için kuş yuvası kadar da olsa bir mescit yaptıran kişiye Allah da cennette bir ev yapar. Soru cevap. Ziynet eşyalarının zekatı verilir mi? Altın ve gümüş dışındaki ziynet eşyaları zekata tabi değildir. Altın ve gümüşten oluşan zinetler ise zekatta aranan nisaba ulaşırsa zekata tabi olur. Bilindiği gibi altın ve gümüşteki nisap miktarı 80/18 gram ve daha üstüdür. Bu miktar altının üzerinden bir yılın geçmiş olma şartı vardır. Amelim eksik ve ibadetlerim az. Bu hal imanımın azlığına mı işaret eder? Bazı alimler, amel imandan bir parçadır, derler. İbadetin azlığı, imanın azlığına işaret eder derler. Ama kabul gören anlayışa göre ibadet amel imandan bir parça değildir. Amelin azlığı, imanın azlığına değil, zayıflığına işaret ediyor olabilir. İmanımız güçlü olursa amelimiz de daha düzgün olabilir. Namazlarda tadili erkan farzdır, diye bir şey duydum. Açıklar mısınız? Tadili erkan, demek, namazlardaki secde, kıyam, rükû, itidal gibi rükünleri yerli yerinde ve düzenli yapmak demektir. Mesela, rükûdan doğrulduktan sonra bir süre ayakta beklemek tadili erkandan sayılır. Buna dikkat etmeden namaz kılan, namazdan hırsızlık yapana benzetilir. Üç mezhebe göre farzdır. Hanefilere göre ise vaciptir.